Psikolojik dayanıklılık nedir? Hayat bir nehir yolculuğuna benzer. Bazen durgun sularla karşılaşırız, bazense dalgalı akıntılara kapılabiliriz. Ancak bu yolculukta önemli olan beklenmedik durumlarla başa çıkma becerilerimizdir. Peki hayatta karşılaştığımız zorluklarla başa çıkmak için neler yapabiliriz? Geçmiş tecrübelerinizi hatırlayın. Hangi yöntemler size yardımcı oldu? Hangileri etkisizdi? Şu anda yaşadığınız durum içerisinde hangi stratejilerden yararlanabilirsiniz? Bu soruları kendinize sorabilirsiniz. Sosyal bağlarınızı güçlü tutun. Yakınlarınızdan destek almak zor zamanlarınızı daha kolay atlatmanızı sağlar. Alkol, madde gibi ani çıkışlardan kaçının. Bunlar derin bir yaranın üzerine bandaj yapıştırmak gibidir. Uzun vadede etkili olmazlar. Eğer yaşadığınız zorluklar günlük yaşamınızı etkiliyor ve duygularınızı kontrol etmekte zorlanıyorsanız profesyonel destek alabilirsiniz. Önemli olan yolculukta yalnız olmadığınızı hatırlamaktır. Zorlukların üstesinden gelebileceğinizi bilmek size iyi gelecektir.